Merhaba arkadaşlar, Zekeriya Hoca ben. İkinci derece denklemlerle ilgili sorularımızı çözelim. Birinci sorumuz şu. A artı 2 x küp artı x kare eksi x artı a denklemi ikinci dereceden bir denklem olduğuna göre köklerin biri kaçtır diyor. Şimdi bakın şöyle düşünün. İkinci derece denklem olduğuna göre burada x küplü terimin olmaması gerekiyor. O zaman a artı 2'nin ne olması lazım arkadaşlar? Eşittir 0 olması lazım. Dolayısıyla a buradan neye eşittir? Eksi 2'ye. Getirip de yerine yazdığımız zaman demek ki x kare eksi x, a yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 eşittir 0'dır. Şimdi çarpanlarına ayırırsam x ile x'in çarpımı, peki şurası eksi 2 ile 1'in çarpımı. Karşılıklı yazıp 0'a eşitlediğinizde x eksi 2 çarpı x artı 1 eşittir 0'dır. Demek ki x buradan 2'dir ve x buradan eksi 1'dir. İşte köklerini bulduk. Şıklarda belki bir tanesini verir, ona göre işaretlersiniz. Birinci sorumuz bu. Gelelim diğer soruya. X kare artı 7x eksi m eşittir 0 denkleminin gerçek köklerinin olmaması için. Gerçek kökleri olmaması diyorsa ne yapmamız lazımdı arkadaşlar? Delta küçüktür 0 olmak zorundaydı. Şimdi bakın hemen hesaplıyorum. Delta neydi? B kare eksi 4ac'ydi. Yazın bakalım yerine. 7'nin karesi eksi 4 çarpı a dediğimiz 1, c dediğimiz eksi m. İşte bunun küçüktür 0 olması gerekiyordu. Devam edelim. 49 artı 4m küçüktür 0. Demek ki 4m küçüktür eksi 49. Her tarafı 4'e bölersem m küçüktür eksi 49 bölü 4 olacaktır arkadaşlar. Bu sorumuz da böyle. Diğerine bakalım. 7x kare eksi 13x artı k artı 8 denkleminin kökleri çakışık olduğuna göre bu denklemin köklerini bulunuz diyor. Şimdi kökleri çakışık olduğuna göre diyor. Yani aklınıza ilk ne gelir? Delta küçüktür 0 olması da gelir. Peki bu kadar uzatacak mıyız işi? Hayır. Çünkü bana delta ile ilgili ya da atıyorum k ile ilgili bir şey sormuyor. Direkt denklemin köklerini soruyor. Pardon, şunu düzeltiyorum arkadaşlar. Delta eşittir 0 olmak zorundaydı. Çakışık kökleri varsa x1 eşittir x2 ona eşittir eksi b bölü 2a diyorduk. Yani sonuç olarak b'miz kaç? Eksi 13. Eksi b'miz kaç o zaman? Artı 13. Bölü ne diyeceğim? 2a dediğimizde 14. Demek ki kökleri neymiş bunun? 13 bölü 14'müş.
Gelelim diğer sorumuza. X kare artı ax artı b eşittir 0 ve 2x kare artı b artı 1 x a denklemlerinin çözüm kümelerinin eşit olması için a artı b kaç olmalıdır? Bakın bu iki denklemin çözüm kümelerinin eşit olması için bu iki denklemin de birbirine eşit olması gerekir arkadaşlar. O yüzden şöyle yapalım. Bakın burada 2x kare var. Bunun da biz her tarafını 2 ile çarpalım. Yani 2x kare artı 2ax artı 2b eşittir neye? 0'a. Bu denklemler eşitse zaten bunların eşitliğini görüyorsunuz. X'in önünde b artı 1 var. X'in önünde 2a var. Yani b artı 1'in neye eşit olması lazım? 2a'ya eşit olması lazım. Aynı şekilde burada sabit terim a var. Burada 2b var. A'nın da 2b'ye eşit olması lazım. Dolayısıyla 2b'yi getirin burada yerine yazın. Hemen yazıyorum. B artı 1 eşittir 2 çarpı 2b, yani neye eşittir? 4b'ye. Dolayısıyla 3b eşittir 1 ise b nedir arkadaşlar? 1 bölü 3'tür. Bunu bulduk. Peki a da 2b'ye eşitti. O zaman a neye eşittir? 2 ile çarpın hemen 2 bölü 3'tür. Bu kadar. Diğer soruya geçelim. Demiş ki x kare eksi 9 çarpı x küp eksi 16x eşittir 0 denklemin çözüm kümesini bulunuz. Bakın bunların hepsini çarpanlarına ayırabilirsiniz. Şöyle düşünelim. Bu zaten iki kare farkıdır. Yani nasıl açılır? X eksi 3 çarpı x artı 3 diye. Bu ikisini ben x parantezine alırsam o da x kare eksi 16 değil midir arkadaşlar? Eşittir neye? 0'a. Devam edelim. X eksi 3 çarpı x artı 3 çarpı x çarpı, bakın burada bir iki kare farkı daha karşıma geliyor. Yani nedir burası? X eksi 4 çarpı x artı 4'tür. Eşittir neye? 0'a. Bunların hepsini ayrı ayrı 0'a eşitlersem buradaki kökü nedir? 3'tür. Birincisi bu. Buradaki kökü nedir? Eksi 3'tür. İkinci kök. Buradaki 0'dır. Üçüncü kök. Buradaki x eşittir 4'tür. Dördüncü kök. Ve buradaki x eşittir eksi 4'tür. Bu da beşinci kök arkadaşlar. Devam edelim. Diğer sorumuza bakıyorum. Şimdi diyor ki denklemin çözüm kümesini bulunuz demiş. Şimdi şöyle düşünelim bu soruda. Paydalar x eksi 2'ye x artı 2. Zaten bu ikisini çarptığınızda direkt karşınıza x kare eksi 4'ün açılımı geliyor. O zaman biz paydaları eşitleyelim. X artı 2 ile bunda ne ile genişletiyorum? X eksi 2 ile. Şimdi bakın direkt çarparak yazacağım. Şu x'e X kare oldu. Şu x'e artı 2x oldu. Peki şu eksiği dağıtıp çarparsanız eksi x oldu. Şununla şunun çarpımı eksisiyle birlikte artı 2 oldu. Eşittir x artı 3'müş. Ya paydaları bir daha yazmayacağım çünkü paydalar birbirini komple götürecek. Devam edelim. X kare artı x artı 2 eşittir x artı 3'e. Bakın bunlar birbirini götürdü. 2'yi de bu tarafa gönderirsem arkadaşlar x kare neye eşittir? 1'e. Bu denklemin çözüm kümesi nasıl bulunuyordu? X eşittir 1'dir. Birinci kökü x eşittir 2'dir. Pardon, eksi 1'dir. Bu da ikinci kökü. Bu da bu kadar.